Hepinize tekrardan merhabalar saygıdeğer hocalarım. İlköğretime hazırlık ve erken okur yazarlık dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde de etkinlik ve türleriyle başlayacağız saygıdeğer hocalarım. Şimdi etkinlikler saygıdeğer hocalarım, okul öncesinde tabii ki bir sürü etkinlik çeşidi vardır. 9-10 tane etkinlik çeşidi var. Bunun ayrı ayrı türleri var. Bunları teker teker ele alacağız. Şimdi ilk önce etkinliklerin türleri ve planlamaları nasıldır saygıdeğer hocam? Etkinliklerimizin türleri hocalarım karşımıza 3 tane olarak çıkıyor. Bunlardan ilki yapılandırılmış etkinlik. Yapılandırılmış etkinlik. Bir diğeri yarı yapılandırılmış etkinlik. Yarı yapılandırılmış etkinlik ve yapılandırılmamış etkinlik. Yapılandırılmamış etkinlik olarak karşımıza çıkıyor etkinliklerimizin türleri saygıdeğer hocam. Şimdi yapılandırılmış etkinlikler etkinliğin başından sonuna kadar öğretmen tarafından planlanan etkinlikleri biz yapılandırılmış etkinlikler adını veriyoruz. Yarı yapılandırılmış etkinlikler ise öğretmen dışarıdan bakar, öğrenci kendi arasında bir şeyler yapmaya başlar. Bu sefer öğretmen olaya müdahil olur, süreci yönetmeye çalışırsa bunları yarı yapılandırılmış etkinlikler olarak karşımıza çıkıyor. Yapılandırılmamış etkinliklerde ise öğrenciler kendileri bir şeyler yapmaya başlar, olayı sürdürür, süreci sürdürür ve sonunda da kendileri bir değerlendirme yaparsa bunlarda da yapılandırılmamış etkinlik olarak karşımıza çıkıyor saygıdeğer hocalarım. Şimdi okul öncesinde etkinlikler hocalarım sadece sınıfta değil, sınıf dışında, bahçede, efendime söyleyeyim evde bile hocalarım ne yapılıyor? Etkinliklerimiz yapılıyor. Etkinliklerimizin teker teker uygulanması zorunlu değildir. Neler yapılabilir mesela? Bütünleştirilebilir. Bakın, bütünleştirilmiş etkinlik ismi çok önemlidir. Şuraya yazıyorum. Bütünleştirilmiş etkinlikler. Bunlar hocalarım, bütünleştirilmiş etkinlikler nedir? Farklı farklı alanlardan etkinliklerin belli bir plan dahilinde bütünleştirilmesi, geçişlerinin sağlanmasına biz ne diyoruz? Bütünleştirilmiş etkinlik adını veriyoruz. Mesela bir Türkçe etkinliği, bir okuma yazmaya hazırlık etkinliği yapan bir öğretmen uygun bir geçişle, uygun bir anla fen etkinliğine geçiş yapabilir. Bunu daha çok şöyle etkinliklerde görüyoruz hocam. Sanat etkinliğiyle başlıyoruz. Daha sonra uygun bir geçiş anında fen etkinliğine geçiş yapıyor. Ya da oyun ile bütünleştiriyoruz. Etkinliğin işte ana şeyinde, ana türünde fen etkinliği vardır ama bu fen etkinliği oyunlaştırarak anlatıyorsak biz buna oyun ile bütünleştirilmiş fen etkinliği adını veriyoruz. Bu bütünleştirilmiş etkinlik olayı bizim okul öncesinde çok çok önemlidir saygıdeğer hocalarım. Tabii ki etkinliklerimizde kişi sayısı, Belli bir sınırı yoktur saygıdeğer hocalarım. Yani bireysel, küçük grup ve büyük grup etkinlikleri olmak üzere 3 çeşit işte hani kişi sayısına göre sınıflandırdığımız etkinliklerimiz var. Hatta bunları da şu kenara yazayım ben. Şöyle bireysel etkinliklerimiz vardır. Bireysel etkinlikler, küçük grup etkinlikleri vardır. Küçük grup etkinliklerimiz vardır. Bir de büyük grup etkinliklerimiz mevcuttur. Büyük grup etkinliklerimiz mevcuttur. Bireysel etkinlikler zaten adı üstünde bireysel, herkesin kendi başına yaptığı. Mesela öğretmen ne yapıyor? Genelde okul öncesinde boyamayı tavsiye etmiyoruz. Ama baktık ki çocuğun hani ince kas motor becerilerini geliştirmemiz lazım ve bunu en iyi neyle yapabiliriz? İşte hani boncuk dizme ya da hani karalamalar yapma. Öğretmen boyama etkinliğini dağıtır ve der ki öğrenciler herkes bunu istediği şekilde boyasın ama boyaları çizginin dışına taşırmasın. Bu sefer ne yapıyor? Her bireye ait bir tane boyama kağıdı veriyor. İşte boya kalemini veriyor ve çocuklar bireysel şekilde ne yapıyor? Takılıyorlar saygıdeğer hocam. Küçük grup etkinliklerinde ise sınıftaki mevcut öğrenci sayımız kaç? Örnek veriyorum 12 tane öğrencimiz var. Sınıfı 3 gruba ayırıyoruz ve 4'er kişilik gruplar oluşturuyoruz saygıdeğer. Buna biz küçük grup etkinliği diyoruz. Veya bir etkinlik yaptık hocalarım. Sınıfın tamamını etkinliğe dahil ediyorsak bu da büyük grup etkinliği. Sayısı oldukça fazla olan kişilerin yer aldığı etkinliklere de büyük grup etkinliği diyoruz saygıdeğer hocalarım. Tabii büyük grup etkinliği ile küçük grup etkinliği arasındaki fark şu. Gruptaki çocukların hepsinin aynı etkinliği küçük gruplar halinde yaptıkları etkinliklere biz büyük grup etkinliği diyoruz. Küçük grup etkinliklerine ise her grubun etkinliği ayrı ayrı planlanmasıdır saygıdeğer hocam. Başka bir deyişle şöyle söyleyeyim. Küçük grup etkinlikleri öğretmenin farklı yöntem ve teknikleri kullanarak aynı kazanım ve göstergelere yönelik etkinlikler planlamasıdır. Tabii bütünleştirilmiş etkinlikler üzerinden de biraz konuşmak lazım. Bütünleştirilmiş etkinlik demek rastgele farklı etkinlikleri ard arda sıralayarak yapmak demek değildir saygıdeğer hocalarım. Planlı şekilde seçilen etkinliklerin uygun geçişlerle uygulanması bizim için bütünleştirilmiş etkinlikler olarak karşımıza çıkıyor saygıdeğer hocalarım. Şimdi geldik etkinliklerimizin genel olarak hani hangi tarzda etkinliklerimiz oluyor. İlkini hatta şöyle yazalım. Hangi kalemi alayım? Maviyi alayım hocalarım hatta. Şöyle mavi kalemi alıyorum. İlk etkinlik türümüz matematik etkinliği bakın. Matematik etkinliği. Şimdi sadece başlıkları yazacağım. Ufak tefek önemli noktaları kağıda geçireceğim. Geri kalanlarını söyleyerek halletmeye çalışacağız. Matematik eğitimi saygıdeğer hocam bizim için okul öncesi öğrencileri adına çok önemli etkinliklerdir. Çocuğun bilişsel gelişimine katkı sağlıyor matematik etkinlikleri. Çocukların matematiğe karşı olumlu bir tutum kazandırmalarını sağlıyor. Efendime söyleyeyim, çocukların önceden getirdikleri kavramsal bilgilerle yeni bilgiler arasında böyle bağ, bir köprü kurmasına yardımcı oluyor. Bunun yanı sıra Matematiksel kavramların neden ve nasıl kullanıldığını anlamaya çalışıyorlar. Anlıyorlar. Onların anlamasına yardımcı oluyor. Çocuklarda matematiksel sorgulama becerileri ne yapıyor? Geliştiriyor. Peki biz bir matematik etkinliği uygulayacaksak bunu nasıl yapacağız? Tabii olarak uygulanan matematik etkinlikleriyle çocukların çevrelerindeki örnekleri fark etmeleri sağlanmalı. Varsayımlar geliştirip bunlar denenebilmeli. Problemler çözülebilmeli. Akıl yürütebilmeli ve matematiksel kavramları kullanarak iletişim kurabilmeli saygıdeğer hocalarım. Tabii çocukların günlük hayatta karşılaşabilecekleri örnekler verilmeli. Örneğin hani mesela ne diyebiliriz? İşte oyuncakları kutusuna doldururken veya eşyaları bavuluna yerleştirirken bunların sığma durumunu hani tekrar tekrar denemek ve konuşmak hacim kavramının nesne gelişmesine yardımcı oluyor. Veyahut oyuncaklarımızı kutumuza koyacağız. Dedik yani oyuncaklarımızın farklı farklı boyutları var. O zaman biz bir ne yapalım? Bir karşılaştırma yapalım. Hangisi büyük, hangisi küçük? İşte büyük olanları bir yere ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Küçükleri bir yere koyuyoruz. Bu da gruplama becerisinin gelişmesine yardımcı oluyor saygıdeğer hocalarım. Öğretmen matematik etkinliklerinde mümkün olduğunca gerçek nesnelerle çalışmalar yapmalı. Daha sonra sembollerle ne yapmalıyız? Çalışmalara geçmeliyiz saygıdeğer hocalarım. Etkinliklerde kullanılan nesne sayısının ondan fazla olmamasına özen gösterilmeli dedim ve burası benim için çok çok önemli. Etkinliklerde kullanılan nesne sayısı onu geçmemeli saygıdeğer hocalarım. Neden? Çünkü biz toplama işlemi yapabiliriz bu nesnelerle birlikte. İşte hani ne diyeceğiz? 3 tane kalemim var burada, değil mi? 3 tane küçük kalemim var. 3 tane büyük kalemim var dedik. Şimdi bu 3 küçükle 3 büyük kalemin toplamı bize kaçı verecek? 10'u verecek. 6'yı verecek saygıdeğer hocam. Ama şöyle varsayalım. Bu büyük kalemlerimizi hani şöyle dolduralım buraya. Kaç tane var şu anda masamda? Hemen doldurabilirim. Büyük ihtimalle onu geçecektir inşallah. Burada 3 tane küçük kalemim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane de neyim var hocalarım? Büyük kalemim var. Çocuğa bunların toplamda kaç tane kalem olduğunu söylediğimiz zaman, sorduğumuz zaman çocuk 10'a kadar sayabiliyor genellikle, genel anlamıyla saygıdeğer hocam. Bu nedenden dolayı nesnelerin onu geçmemesine ne yapıyoruz? Özen gösteriyoruz hocalarım. Geldik. Bunun yanı sıra saygıdeğer hocam, ölçme çalışmaları yapılmalı. Hani standart ölçü birimleri, standart olmayan ölçü birimleri kullanılmalı. Daha çok okul öncesi çocukları standart olmayan ölçüm birimlerini kullanırlar bakın. Standart olmayan ölçüm.
Standart olmayan ölçüm saygıdeğer hocam. Standart olmayan ölçümden kastımız nedir? Standart olmayan ölçümlerden kastımız karış, parmak, adım, efendime söyleyeyim kulaç. Biz bunlara standart olmayan ölçüm birimleri diyoruz. Neden? Çünkü benim adım boyum ile senin adım boyun bir değil. Ya da işte başkasının karışının uzunluğuyla işte bir diğerinin karış uzunluğu bir değil saygıdeğer hocalarım. Tabi matematik etkinlikleri neler olarak karşıma çıkıyor? İlişki kurma, eşleştirme, gruplama, örüntü oluşturma, sıralama, sayma, toplama, çıkarma, geometrik şekiller önemli, sembolleri tanıma ve grafik hazırlama çalışmaları saygıdeğer hocalarım nedir? Matematik etkinlikleri bünyesinde değerlendiriliyor. Zaten matematik dersinde alan eğitimi kısmında, matematik dersinde bunların daha da üstüne gideceğiz hocalarım. İkinci etkinlik çeşidimiz nedir? Drama etkinliği. Drama etkinliği. Drama etkinliği hocalarım çocukların bir grup içerisinde durum veya olayları kendi yaşantılarından yola çıkarak ne yapmaları saygıdeğer hocalarım? Materyaller kullanarak dramatik formlar yoluyla canlandırmasına biz ne diyoruz? Dramatik etkinlikler ya da drama etkinliği diyoruz. Bakın şurası önemli. Kendi yaşamları bakın. Kendi yaşamları. Kendi yaşamlarından şöyle yola çıkarak. Yola çıkarak ne yaparlar? Canlandırma yaparlar. Canlandırma yapmaları. Bunu doğaçlama yapabilirler. Bunu bir ve hani nasıl anlatalım saygıdeğer hocalarım, bir metine dayalı olarak işte dramatizasyon yöntemiyle de yapabilirler. Ama drama etkinlikleri genelde hocalarım nedir? Canlandırmalar yoluyla kullanılmasıdır. Okul öncesinde drama tabii çocuğun yaparak, yaşayarak öğrenmesini amaçlayan, bütün gelişim alanlarını destekleyen, daha önceden belirlenmiş amaçları olan olayları sözel veya sözel olmayan iletişim yöntemleriyle ifade etmeye dayalı, İçinde canlandırmaların olduğu bir etkinlik çeşidi olarak karşımıza çıkıyor ki bu etkinlikteki süreçte drama dersinde zaten yeterince ne yapmıştık? Bahsetmiştik saygıdeğer hocalarım. Geldik bir diğer etkinlik türümüz olan okuma yazmaya hazırlık etkinliği. Okuma yazmaya hazırlık etkinlikleri. Şimdi okuma yazmaya hazırlık etkinlikleri, bu etkinlik sadece bir alanla ve birkaç alanla sınırlı değil hocalarım. İlkokula hazırlık çalışmaları çocukların okul öncesi eğitim kurumlarına devam ettiği süre boyunca sosyal ve duygusal, motor, bilişsel, dil ve öz bakım becerileri gibi tüm alanlarda eşit şekilde desteklendiği çalışmaların bir bütündür. Yani aslında sizin çocuğa bir boyama etkinliği yapmanız da okuma yazmaya hazırlık etkinliği oluyor. Bir öz bakım becerisine yönelik yaptığınız bir etkinlik de okuma yazmaya hazırlık etkinliği oluyor. Yani burada ne demek istiyoruz? Tüm alanlarda eşit şekilde.
Tüm alanlarda eşit şekilde saygıdeğer hocalarım ne yapıyoruz? Biz bu okuma yazmaya hazırlık etkinliklerini ne yapıyoruz? Destekliyoruz hocalarım. Tabii çocuk hani bu alanda yapılacak çalışmalar çocuğun okul öncesi eğitim kurumuna başladığı ilk günden itibaren ne yapıyor? Bütün gelişim alanlarını kapsamalı ve dediğimiz gibi birbiri üzerine eklenerek ne yapmalıdır? Gitmelidir. Ama tabii çocuğun bir beceri tam anlamıyla kazandığını söyleyemeyiz. Bir becerinin tam anlamıyla kazanılması için uzun yılların geçmesi gerekiyor. Yani sadece okul öncesi eğitimiyle bitmeyip ilkokulda da bu etkinlikler ne yapıyor? Devam ediyor. Ve şunu unutmayalım ki okul öncesi eğitim programı bütünü aynı zamanda ilkokula hazırlık programıdır. Yani okuma yazmaya hazırlık etkinlikleri ilkokula hazırlığın en önemli nedir? Basamağıdır saygıdeğer hocalarım. Okuma yazmaya hazırlık etkinliklerinde şuna dikkat etmemizde fayda vardır. Bakın bütün gelişim alanlarını eşit şekilde ne yapıyoruz? Geliştirmeye çalışıyoruz vesaire ama okuma yazmaya hazırlık etkinliklerinde katiyen okuma ve yazma öğretilmez hocalarım. Öğretilmez. Bakın bunun hocalarım şöyle söyleyeyim. Bunun için bir altyapı, bir zemin oluşturulur. Kalem tutma becerisi olsun, işte yazıları fark etme, yazıları efendime söyleyeyim hani biz soldan sağa doğru yazdığımızı, işte hani bazı harflerle, bazı şekillerle, bazı şeylerin ifade edildiğini anlaması, kavraması. Biz bunu hedefliyoruz okul öncesinde. Yani çocuğa tutup da bir A harfi, bir B harfini öğretmiyoruz. Buna yönelik bir farkındalık çalışması yapıyoruz saygıdeğer hocalarım. Kesinlikle okuma ve yazma öğretme amacı ne yapmıyoruz? Taşımıyoruz saygıdeğer hocalarım. Tabii genel olarak okuma yazmaya hazırlık etkinlikleri deyince herkesin aklına masa başında eşleştirme, işte çizgi çalışmaları gelmektedir. Fakat birçok farklı etkinlik çeşidi de okuma yazmaya hazırlık etkinliği olarak değerlendirebilir. Mesela bir sanat, mesela bir drama, mesela bir oyun. Bunlar da okuma yazmaya hazırlık etkinliği olarak değerlendirilebilir. Tabii 12 çeşit çalışması vardır. Yani İlkokula hazırlıkta temel olan becerilerin gelişimini destekleyen 12 çeşit çalışmamız var. Bunları teker teker bilmenizde fayda var mıdır? Vardır, illaki vardır ama oturup da ben bu 12'sinin ezberlenmesini istemiyorum açıkçası. Zaten neyin ne olduğunu direkt başlığından çıkarıyorsunuz. Birincisi mesela görsel algı çalışmaları. Bu el göz koordinasyonu, şekil zemin ayrımı, şekil sabitliği, mekanda konum, mekansal ilişkiler, hız ve benzeri kavramlarla biz ne yapıyoruz bunu? Açıklıyoruz. İşitsel algı, fonolojik farkındalık çalışmaları vardır. Bunlar da dinleme, konuşma, sesleri ayırt etme, hissetme, aynı sesle başlayan ve biten kelimeler üretme gibi biz bunlara işitsel algı ya da fonolojik farkındalık çalışmaları diyoruz. Daha sonra dikkat ve hafıza çalışmaları var. Bunun yanı sıra temel kavram çalışmaları, yani program kitabındaki temel kavram listesinde bulunan ve gerekli görülen diğer kavramlarla ilgili çeşitli çalışmalar. Mesela ağır hafif kavramı ya da işte uzun kısa kavramı. Bu tarz kavramlar, temel kavram çalışmaları destekleyen çalışmalardan bir tanesidir. Problem çözme ve tahmin çalışmaları var. Kalem kullanma ve el becerisi çalışmaları var. Öz bakım becerilerini geliştirme çalışmaları var.
Güven ve bağımsız davranış geliştirme çalışmaları, sosyal ve duygusal olgunluk geliştirme çalışmaları, okuma yazma farkındalığı ve motivasyon geliştirme çalışmaları, duyu eğitimi çalışmaları, nefes ve ritim çalışmaları saygıdeğer hocalarım nedir? Okuma yazmaya hazırlık etkinlikleri kısmında ne yapabiliriz? Değerlendirebiliriz hocalarım. Bir diğeri sanat etkinliğidir. Sanat etkinlikleri, bir diğer çeşidimiz sanat etkinlikleri. Çocuğun yaratıcılığını ve hayal gücünü kullanarak problem çözmesine hocalarım, eleştirel ve çözüm odaklı düşünmesine olanak tanıyan etkinlikler. Ne diyeceğim ben buraya? Yaratıcılık ve hayal gücünü kullanacak. Yaratıcılık ve hayal gücü hocalarım. Bununla ne yapıyor? Orijinal bir fikir ya da ürün ortaya koyuyor. Orijinallik diyeyim ben buraya. Orijinallik saygıdeğer hocam karşımıza çıkıyor sanat etkinliklerinde. Peki şimdi sanat etkinliği dedik ama sanat etkinlikleri nasıl olacak? Çocuğa ne gibi bir yarar sağlayacak? Çocukların kendini ifade etmesine olanak sağlayacak, iletişim becerisinin gelişmesine olanak tanıyacak, çocuğun kendini içinde bulunduğu kültürü ve diğer kültürleri daha iyi anlamasına olanak tanıyacak, farklılıklara saygı göstermesini sağlayacak hocalarım. Tabii sanat etkinlikleri, bir sürü sanat etkinliği hocalarım ne yapılabilir? Sadece resim çizmek değil hocalarım. Yani tutup da bir heykel de yaptırabilirsiniz. Bir kil çalışması yaptırabilirsiniz. Oyun hamurundan şekiller de yaptırabilirsiniz. Bütün bunlar hocalarım nedir? Sanat etkinliği olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer etkinliğimiz hocalarım Türkçe etkinliğidir. Türkçe etkinliği. Şimdi Türkçe etkinliği de Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak, sözcük dağarcıklarını geliştirmek ve iletişim becerilerini arttırmak için planlanan etkinliklere biz ne diyoruz? Türkçe etkinlikleri. Ne diyoruz? Doğru ve güzel konuşma bakın. Doğru ve güzel konuşma saygıdeğer hocam Türkçe etkinliği olarak karşımıza çıkıyor. Tabi bu etkinliğin temel amacı, temel amaçları nelerdir hocam? Dediğimiz gibi ilk başta Türkçeyi doğru ve düzgün kullanacak. Sesleri çıkarabilecek, farklı söz dizimsel yapıları anlama ve kullanmasını sağlayacak. Dinleme becerisini kazanacak. Duygu ve düşüncenin sözel ve sözel olmayan yollarla ifade etmesini sağlayacak. Ses tonunu ayarlamasını, sözcükleri doğru üretmesini sağlayacak. Bunların yanı sıra tabii Türkçe etkinliklerin önemli işlerinden birisi çocukların kitaplara karşı olumlu tutum geliştirmelerinde sağlamamıza yardımcı olacak ve kitap sevgisini ne yapacak? Aşılayacak saygıdeğer hocalarım. Tabii Türkçe etkinliğinde biz neler yapabiliriz? Tekerleme söyletebiliriz, parmak oyunu oynayabiliriz, şiirler okuyabiliriz, bilmeceler sorabiliriz, sohbet edebiliriz, resimli öyküler, resimli kitaplar okuyabiliriz, etkileşimli ve paylaşımlı bir okuma yapabiliriz, öykü anlatma, taklit oyunları, dramatizasyon, öykü tamamlama çok önemlidir. Başka öykü oluşturma, öyküyü tekrar anlatma gibi çalışmalarla Türkçe etkinliklerini yapabiliriz? Yerine getirebiliriz saygıdeğer hocalarım. Bir diğer etkinlik çeşidimize gelecek olursak bu da oyun etkinliği hocalarım. Oyun etkinliği. Oyun etkinlikleri de tabii nasıl ki biz şey demiştik, Etkinliklerimizin türlerine yapılandırılmış, yarı yapılan ve yapılandırılmamış etkinlikler olarak üçe ayırdıysak oyun etkinlikleri de kendi arasında üçe ayırıyor. Yapılandırılmamış oyun etkinlikleri, yarı yapılandırılmış oyun etkinlikleri ve yapılandırılmış oyun etkinlikleri olarak karşımıza 3 çeşit oyun etkinliği çıkıyor. Bunların neler olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Bunu çok fazla uzatmanın alemi yok hocalarım. 7. etkinlik türümüz müzik etkinliğidir hocalarım. Müzik etkinliği. Şimdi müzik etkinliği de çocukların hem bilişsel hem dil, motor, sosyal ve duygusal gelişimini destekleyen hem de müziksel gelişim sürecini olumlu yönde etkileyen nelerdir? Çalışmalardır. Nelerdir bunlar? Ritim çalışması, nefes alma, nefes açma, şarkı söyleme, çalgı çalma, yaratıcı hareketler ve danslar, müzik eşliğinde hareket etme, müzikli öykü oluşturma gibi çalışmalar olarak karşımıza çıkıyor. Müzik etkinliği çocuklara neler kazandırabilir? Doğru ve nitelikli müzik dinleme, söyleme ve çalma alışkanlıklarını çocuğa kazandırır. Yerel, ulusal, evrensel çocuk müziğini tanımasını sağlar. Efendime söyleyeyim, bireysel olarak ve toplulukta müzik yapma, başkalarını dinleme, işbirliği yapma gibi sorumlulukları kazandırıyor. Öğrenmeyi, algılamayı kolaylaştırıyor. İnce, kalın, hızlı, yavaş, uzun, kısa gibi pek çok zıt kavramın öğrenmesini sağlıyor. Konuların daha kolay anlaşılmasını, akıcı konuşma becerisi kazandırıyor. Daha iyi bir dinleme becerisi. Bunu daha fazla artırabilirsiniz saygıdeğer hocalarım. Müzik etkinliklerinde. Bir diğer etkinlik çeşidimiz fen etkinliğidir hocalarım. Fen etkinlikleri. Fen etkinlikleri de 8. etkinlik olarak söyleyelim. Çocukların dikkat etmeye, soru sormaya, merak etmeye, gözlemlemeye, araştırmaya, incelemeye, keşfetmeye yönlendiren etkinliklere biz fen etkinliği adını veriyoruz. Zaten neler olduğunu az buçuk sizler de anlıyorsunuz saygıdeğer hocalarım. 9. etkinlik türümüz hareket etkinliği. Hareket etkinlikleri. Bu hareket etkinliklerinin amacı çocukların temel hareket becerilerini geliştirerek çocuğun fiziksel, motor, bilişsel, dil, sosyal ve duygusal gelişimine ve aynı zamanda öz bakım becerilerine katkıda bulunmaktır. Böylece çocuğun fiziksel etkinliklere yaşam boyu katılımı da sağlanabilir. Tabii çocukların fiziksel ve motor yeterliliklerini, algısal motor gelişimlerinin ve hareket becerilerinin, yani yer değiştirme, nesne kontrolü ve denge gibi becerilerin gelişimini içeren etkinliklerdir. Bu etkinlikler süresince çocukların temel hareket becerileri, beden farkındalığı, motor yeterli, yani güç, koordinasyon, hız, çabukluk ve fiziksel yeterlilik, yani esneklik, kuvvet, dayanıklılık, bunlar ne yapıyor hocalarım? Gelişiyor. Tabii bunları zaten beden dersinde hocalarım, erken çocuklukta beden eğitimi dersinde anlatacağız inşallah. Bu arada etkinlikler en az 30 dakika sürmelidir. Bura önemli. En az 30 dakika.
En az 30 dakika hareket etkinlikleri hocalarım. Bu sürenin ilk 5 dakikası ısınma oyunları, 20 dakikası bir önceki uygulamanın tekrarı ve temel hareketlerin becerileri, son 5 dakikası soğuma kısmı olarak yapılmalıdır saygıdeğer hocalarım. Yani neler olduğunu zaten hareket etkinliklerinde az buçuk tahmin edebiliyoruz. Çocuk hoplayacak, zıplayacak, koşacak, atlayacak. Bunlara da biz hareket etkinlikleri diyoruz. Son etkinlik çeşidimiz hocalarım alan gezisidir. Alan gezisi. Alan gezisi hocalarım şu şekilde söyleyeyim ben sizlere. Çocukların araştırma, problem çözme, olayı yerinde gözlemleme çok önemlidir. Tabii ki doğrudan böyle ne anlamlı ve hani kalıcı öğrenme gereksinimlerini karşılayan bir etkinlik türüdür. Tabii çocuklar nerelere alan gezisi düzenleyebilir hocalarım? Müzeye gidebilir, bir sanat atölyesine gidebilir, matbaaya gidebilir, tarlaya gidebilir, bahçeye gidebilir, parka gidebilir. Herhangi bir materyalin, araç veya gerecin üretim atölyesi gibi mekanlara da alan gezileri ne yapılabilir? Düzenlenebilir. Ama en az alan gezisinin düzenlendiği ortamlar hastanelerdir hocalarım. Gerekli önlemler alındıktan sonra çocukları hastanede alan gezisine götürebilirsiniz. Alan gezilerinde bu şekilde önemli faydaları bulunuyor saygıdeğer hocalarım. Geldim bir diğer konum olan aylık eğitim planı. Şimdi aylık eğitim planına geçmeden önce hocam şöyle ben bir kalemi değiştireyim. Hemen geleceğim. Hocam ufak yine bir kesinti yaşandı. Özür dileyerek tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aylık eğitim planı nedir? Biraz bir bundan konuşalım. Aylık eğitim planı hocalarım, bir öğretmenin çalıştığı çocuk grubunun gelişimini desteklemek için etkinlik oluşturmak üzere alacağı kazanım ve göstergeleri, kavramları, alan gezilerini, özel gün ve haftaları ile aile katılımı ve aynı zamanda değerlendirme süreçlerini içeren bir çalışma planıdır hocalarım. Bakın aylık eğitim planında neler yer alıyor hocalarım? Bunu hemen bir yazalım. Kazanım ve göstergeler. Kazanım ve göstergeler. Bunun yanında kavramlar, alan gezileri, efendime söyleyeyim özel gün ve haftalar, özel gün ve haftalar, ekstra aile katılımı, aile katılımı ve nedir efendim? Değerlendirme süreçleri. Değerlendirme süreçleri. Şimdi genelde soru tarzı şu şekilde oluyor. Aşağıdakilerden hangisi aylık eğitim planı içerisinde yer almaz der. Oraya etkinlik planlarını atar ya da işte günlük eğitim akışının içerisinde yer alan ancak aylık eğitim planında yer almayan bir maddeyi, bir yazıyı oraya atar ve sizden o cevabı bulmanızı ister saygıdeğer hocalarım. Tabi aylık eğitim planı oluştururken nelere dikkat edeceğiz? Öğretmenin o ay içinde alması gereken kazanımları, ilgileri, işte göstergeleri ve kavramları belirleyebilmesi için çocukların rutin olarak gözlemlenmesi, Ve gözlediği gelişim özelliklerini kaydettiği gelişim gözlem formunda, yani ek 1'de bu form olması gerekiyor saygıdeğer hocalarım. Öğretmen her ay planında yer verdiği kavramları kaydettiği kavramlara aylık eğitim planlarında yer verme durumu çizelgesini, yani ek 5'i dolduracak. Bunun yanı sıra kazanım ve göstergelerin kaydedildiği kazanım ve göstergelere aylık eğitim planlarında yer verme durumu çizelgesi olan ek 6'ya ne yapacak? Yer verecek saygıdeğer hocalarım. Öğretmeni o ay üzerinde durduğu kavram, kazanım ve göstergeleri kayıt altına alması çocuğun sadece belli gelişim alanlarında desteklenmesinin önüne geçerek ve çocuğa çok yönlü gelişme fırsatı sunacaktır saygıdeğer hocalarım. Bu durum aynı zamanda öğretmenin etkili ve dengeli plan yapmasına da ne yapacaktır? Olanak sağlayacaktır. Öğretmen ilgili ayda yer alan özel gün ve haftalar alan gezileri ve gerçekleştirmeyi planladığı aile katılım etkinlikleri aylık planın ilgili bölümlerinde ne yapacak? Belirtecektir saygıdeğer hocalarım. Tabii ki aylık planın bir de bir değerlendirme kısmı var. Bu değerlendirme kısmı nasıl olacak? Biraz bundan da konuşalım. Aylık planların değerlendirme bölümünde öğretmen o ay boyunca günlük eğitim akışlarının genel değerlendirme bölümlerini ve çocuk gelişim gözlem formlarına kaydettiği bilgilere dayanarak çocukların program ve kendisinin değerlendirme sonuçlarına ne yapacaktır? Yer verecektir hocalarım. Her ay için planla aldığı kazanımların gerçekleştirme durumu ile etkinlikleri uygulama durumuna ilişkin bilgileri ne yapacak? Buraya kaydedecek saygıdeğer hocalarım. Tabii bunun yanı sıra uygulamada ortaya çıkan sorunları ve gereksinimleri de belirtecek. Her ay sonunda yapılan bu değerlendirmeler bir sonraki ay için bize ne olacaktır? Rehber olacaktır saygıdeğer hocalarım. Bu bir de formlarımızdan falan bahsetmiştik hocalarım. Değerlendirme kısmında, aylık plan değerlendirme kısmında hangi formlar vardır? Bunlar aile eğitimi ihtiyaç belirleme formu, aile katılım tercih formu, okul tanıtım ve aile tanıma dosyası, efendime söyleyeyim gelişim gözlem formu, gelişim raporu, gelişim dosyası, yani portfolyolarda aylık eğitim planının değerlendirme kısmında yer alan eklerdir saygıdeğer hocalarım. Bu arada okul öncesi eğitim programında yıllık plan yoktur. Şuraya kocaman bir işaret yapalım. Yıllık plan yoktur. Yıllık plan yoktur hocalarım, bunu unutmayalım. Gelişim raporu hocalarım dönem sonlarında olmak üzere yılda 2 kez doldurulur. Çocukların genel gelişimsel ilerlemelerini ve desteklenmesi gereken durumlarını ortaya koyan bu rapor ailenin çocuklarını tanımaları, gelişimlerini takip etmeleri ve desteklemelerine yönelik önerileri de ne yapıyor? İçeriyor saygıdeğer hocalarım. Gelişim gözlem formlarının doldurulmasında gerekli bir zaman yoktur. İhtiyaç duyuldukça bu gelişim gözlem formları dolduruluyor saygıdeğer hocalarım. Hemen hemen 30 dakikaya vardık. Günlük eğitim akışını da ele alabiliriz galiba bu süreç içerisinde.
Ya da hocalarım bunu bir diğer videoya da saklayabiliriz. Günlük eğitim akışı ve daha sonra etkinlik planında diğer videomuzda yer veririz. Daha sonra da okul öncesi eğitimin değerlendirmesi kısmı olan çocuğun program ve öğretmenin kendisini değerlendirmesi kısmıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz hocalarım. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sevdiklerinizle kalın efendim.